Mahvoldum ben. Mahvoldum.
Aşağılık herif. Aşağılık herif.
Allah'ım lütfen dinlememiş olsun. Lütfen dinlememiş olsun.
Tutturdu senin odanda kalmam diye.
Bir sakin ol Nurten abla. Konuşuruz Agah Bey'le.
Ha işte bak Agah Bey git söyle bakalım ne diyecek hadi. Hadi.
Bittin sen Şeniz. Bu sefer gerçekten bittin. Oh.
Bana Nedim'i bulun. Peki efendim.
Agah Bey, müsaadeniz olursa misafir odalarından birini kızıma açsam.
Ay kıyamam. Tutuştun arıyorsun demek ha? Merhaba Kızılcadı. Tutuştun demek ha?
Seni mahvedeceğim. Duyuyor musun beni? Varoş gülü. Oteldeki o görüntülerin ortaya çıkınca ne yapacaksın bakalım?
Kız Şeniz. Boş atışlar bunlar. Bak şu hayatta senin tek örnek aldığın bir konu var. O da ne olursa olsun hep bir B planının olmasıydı. Ama ben gemileri bu kadar yakmışken senin bir B planının olmaması beni gerçekten çok üzüyor. Demek bu kadar çaresizsin ha? Tüh. Bakalım Agah babam, Mümtaz amcamla olan yasak ilişkini öğrenince ne yapacak? Ya da sen ne yapacaksın? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Sen bence bunu bir düşün Şeniz.
Eğer Agah o ses kaydını dinlerse yalnız gitmem. Yemin ederim. Duyuyor musun beni? Seni de o cehenneme götürürüm. Haberin olsun.
Aa, dur bakalım ya. Agah babam daha kaydı dinlemedi. Adamcağız yazık hastaneden yeni çıktı. Biraz dinlensin, gider ben ona kaydı dinletirim. Ha. Sonra bakarız. Kim cehenneme gidiyor, kim helva kavuruyor, kim de payına düşen helvayı yiyor göreceğiz beraber.
Agah nerede?
Nerede olacak köşkte? Yatmış dinleniyor. Sakın adamı arayıp huzurunu kaçırma. Nasılsa 2 gün sonra her şeyi öğrenecek. Hepimize cehennemi yaşatacak.
Köşkte misin gerçekten? Köşkte. Daha dinlememiş. Bir şey yapmalıyım. Böyle bekleyerek olmaz. Düşün Şeniz. Düşün.
Tamam sağ ol. İletiyorum Agah Bey'e. Agah Bey, Nedim Bey Oya Hanım'ın muayenehanesindeymiş. Nasıl yapalım efendim?
Lofta gidiyoruz. Nedim'i de takip etmeye devam etsinler. Başka bir yere geçecek olursa haberim olsun.